Ekranda sizi en çok hangi rolde sevdilerse, belleklerde genellikle o rolle yer alırsınız.
Bir imzanızı alabilir miyim?
Tabii ki. Teşekkür ederim. Kiminin babası olursunuz, kiminin dedesi.
Çetin dede, bir imza verir misin bana?
Ne demek, gel bakalım. Herkes oynadığınız rolde kendinden bir parça bulduğunda, oyuncu olarak seyirciyle sıcak bir bağ kurmaya başlamışsınız demektir.
Erk.
Ama bu bağı kurabilmek için altına imza atacağınız her projeyi çok iyi seçmeniz gerekir.
Çetin Bey, biz de bir imzanızı alabilir miyiz?
Çünkü imzanız kariyerinizi belirler, kendinize çizdiğiniz yoldur. Altına imzanızı atacağınız bazı projeler de yaşantınızı belirler. Şimdi Ankara'da Y D A güvencesiyle yükselen, prestiji ve yüksek yatırım değeriyle altına imzanızı atacağınız bir proje var. Park Avenue. Zor beğeniyorsanız çok beğeneceksiniz.